Ve oynadığı tüm müsabakaları kazanarak şampiyon olan takımımız Mithatpaşa Anadolu Lisesi.
Bravo!
Takımımızın kupa ve madalyalarını vermek üzere Sakarya Okul Sporları İl Tertip Kurulu üyeleri Sayın Ayşen Özkan ve Neslihan Korkmaz'ı davet ediyorum.
Hadi alın arkaya geçti. Bravo kaptan. Alan arkaya geçsin.
Beyler tebrikler. Bizimle tanışalım çünkü oyunculara benziyorsunuz. Fazla bak.
Evet. Evet alayım bir tane, bir tane alayım. Burada kullanalım.
Hocam biz de alalım mı?
Evet hadi bakayım gençler.
Evet.